Sevgili arkadaşlar, bugün size krema soslu midye yapacağım. Midyemi yıkadım, temizledim. Midye yarım kilo, taze soğan, biraz maydanoz, bir baş soğan, limon, sarımsak ve krema. Tavamıza yağ aldık. İlk önce soğanlarımızı öldüreceğiz. Soğanlarımızı öldürdükten sonra sarımsağımızı ekliyoruz. Sonra tuzumuzu ekliyoruz. Karabiber. İki parça limon ekliyoruz. Biraz daha taze limonu sıkıyoruz. Sonra midyelerimizi ekliyoruz. Sonra biraz sirkemizi ekliyoruz. Beyaz sirke. Çok az. Midyelerimiz açılmaya başladı. Pratik bir yemek. Midyelerin hepsinin tam açıldığından emin olun. Açılmayan olursa da kenara alın. Midyelerim açıldı ve double kremi döküyorum. Bu aşamada tadına biraz bakıyoruz. Gerekirse tuz ve karabiber ekliyoruz. Ben biraz da tuz, karabiber ekledim. Biraz acı biber atacağım çünkü isteğe bağlı. Ben biraz az bir şey acı seviyorum. Acı sevmeyen olursa kullanmayın. Krema kendini çektikten sonra tam bu aşamada taze soğan ve biraz maydanoz ekliyorum. Midyemiz hazır. Servise.
Kokusu harika geliyor. Eminim ki tadı da çok güzel. Lütfen deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Bu sosun güzelliğine bakın. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.